Merhaba arkadaşlar, Survival Games hoş geldiniz. Survival Games Adrenalin mapindeyiz. Ve burada bir balon var. Beni desteklemeyi, mutlu etmek istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi like atın. Şimdi rotaya doğru koşalım. Allah, şu taşa takıldım. Ve ben yine yanlış yere geldim. Golden Apple'ımı yiyeyim. Bu arada yanlış yere geldim ben ya. Şuraya gidelim. Şurada bir kulemsi bir şey vardı. Belki oradan güzel şeyler çıkar. İnşallah <laughs> ona da doğru gelmişimdir. Ona da yanlış gelmemişimdir inşallah. Yukarı doğru çıkalım. Burası bir ev. Güzel bir ev. Ama chest yok. Kapısı da yok. Çok kötü bir evmiş burası. Burada bir koltuk var. Koltuk. Koltuklar. Şuradaki chest alacağım. Bana güzel şeyler çıkacak ama çıkmadı. Şimdi bir olta bulsak falan çok güzel olmaz mı? Aa, kule burada. Bu kuleden güzel şeyler çıkıyor inşallah. Hadi bakalım. Burada Golden Apple yemek zorunda kaldım orada. Golden Apple yemeseydim ölürdüm. Bu arada o kadar çok fazla tıklamışım ki balta kırılmak üzere. Burada ne var? Boş ver bunu. Bu chest alamayız. Yukarı çıkalım. İnşallah buradaki chestler alınmamıştır. Hadi bakalım, inşallah güzel bir set çıkar. Ya bir chest plate falan çıksın, bir pantolon. Kafala gerek yok.
Skype'den mesaj geldi. Hayır gelmemeli. Çünkü ben videodayım. Videoda gelmesin. Buradan kılıç çıktı ama benim kılıca ihtiyacım yok. Benim sete Allah. Arkadaşlar videoda FPS'im düştüğü için kötü oynuyorum. Güzel şeyler çıktı mı? Hayır. Durumumuz hala kötü. Adam kesebilecek kadar mı? Pek sayılmaz. Ama olsun. Yine de biraz iyi bir setimiz var. Bir chest vardı. Evet. Doğru. Ve içinden FNS kafalık çıktı. Bir de ekmek, ekmek. Ve yukarı çıkalım. Aslında ben videoda olmadığım sürede bu oynayışımdan daha iyi oynuyorum. Nedense videoda bilgisayarım kasıyor. Nedense dememe hiç gerek yok çünkü kasması normal. Bilgisayarım kasıyor ve ben oynayamıyorum. O yüzden. Kasıyor değil, FPS'im düşüyor. Bakalım şu an kaç FPS'im var. Allah, ekran görüntüsü alıyorum. 32-31 FPS'im var. Şimdiden kastını aldım, şimdi 35, tamam. Şimdi sorun yok. <laughs> Hadi abiciğim. Şurada bir chest alalım. Yemeğimiz yok mu? Yemeğimiz var. Adam geliyor, yok. Tamam. Bir yemeğimizi yiyelim. Hadi adam kesmeye gidelim şimdi. İnşallah keseriz. Abi şuraya adam zannettim ya. Botum gitmiş benim ya. Sorun yok. Chestlerden adam akıllı bir şey çıkmıyor çünkü onlar tier değil. O da yanlış yer. Biliyorum. Rotamı yanlış yerlerden gitmeye çalışıyorum. Şu tribünlerin üstüne çıkmam lazımdı ama çıkamadık. O zaman karşı taraftır. Orada da illaki adam vardır diyecektim ki yokmuş. İnşallah deathmatch'e kalırım ya. Aha, ikili team mi? Yok. Dur, clean up.
Bunları uzaktan uzağa takip edeceğim. Lütfen şu demir sete vur. Sen öleceğin kesin. Bari benim hayatımı kurtar. Aha oyun burada. 4 kişi kaldık. Ben şuradan bir clean up çıkartırsam çok iyi olacak. Öldük. Ben bu videoyu atarım ya. Yeter artık, çok fazla oyun denedim, çıkmıyor. Bir ilk videomuzu atalım. Deathmatch'e kaldım. Ama deathmatch'e girmeden öldük. Keşke dalmayaydım ya. Öldük bu da. Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.